Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ödeme yaptı. Ekim ayı destek ödemesi hafta ortasında verildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Ekim ayında ilettiği ve ileteceği destek ödemelerine dair araştırmalar yapılıyor. Ekim ayının ortalarına doğru ilerledikçe toplumun farklı kesimlerinde bulunan dar gelirli vatandaşlara sağlanacak olan sosyal yardım ödemelerine ilişkin araştırmalar hız kazandı. Destek ödemelerine dair Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan gelecek duyurular merakla bekleniyorken, bu hafta ortasında toplamda üç virgül yirmi beş milyar T L tutarında olan yaşlı ve engelli aylığı için açıklama geldi. Ekim iki bin yirmi üç yaşlı ve engelli aylığı. Temmuz ayında memur maaş katsayısına göre artan ve iki bin sekiz yüz on bir T L seviyesine yükselen yaşlı aylığı ile memur maaş katsayısına göre yeniden hesaplanan engelli aylıkları engel oranına göre hak sahibi vatandaşlara bu hafta verildi. Ekim ayı ödemelerinin hesaplara yatmasının ardından açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, engelli ve yaşlı vatandaşların toplumsal hayata tam ve etkin katılımları ile bağımsız şekilde yaşayabilmeleri için eğitimden sağlığa, ekonomiden sosyal hayata her alanda yanındayız. Bu doğrultuda Ekim ayına ilişkin üç virgül yirmi beş milyar T L tutarındaki yaşlı ve engelli aylıklarını hak sahiplerinin hesaplarına bugün itibarıyla yatırıyoruz, ifadelerini kullandı.